Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 1-10 Aralık arasındaki 10 günlük enerjiyi anlatacağım. Daha çok da aşk olarak da bakacağız. Tabii ki ben haftalık çekiyorum ama dayanamıyorum. Yine 1 ve 10 arasındakini, yani 10 günlük enerjiyi de yine bakıyorum. 10 günlük enerjimiz de yine tutulma ve dolunay haftasının etkisi altında kalacağız. Bakalım orada neler çıktı, burada neler çıktı. Lütfen izleyin. Haftalık olarak da 30 Kasım ve 6 Aralık arasına bakmıştık. Bu da 10 günlük genel enerji zaten. Burada bir genel kısa kısa enerjiler yapıyoruz. Hemen olumlamanızı bir seçelim. Güven. Hayatımın her alanında başkalarına güven telkin ediyor. Karşılığında sonsuz rahatlığa kavuşuyorum. Ay, bu çok güzel. Güven telkin et, karşılığında sana da güven gelsin demektir. Hadi bakalım bir de melek kartı seçelim mi aslında? Haydi seçtik. Burada da diyor ki bol bol bereket simgesi geliyormuş. Bol bol bir erkek de sizi düşünüyormuş. Bol bol bereket simgesi. Evet. Bolluk, bereket ormanın içinde adeta yağıyor böyle ve altınlar, kabaklar bir hazine bulmuş gibi meyveler, sebzeler, altınlar, mücevherler bulunuyor. Bu 10 gün bereketli olsun. Herkesin kapısına bereket yağsın, bacasına bereket yağsın diyelim. Bu arada 2021 kahve enerjisiyle birlikte Neslihan Şirin Hayat'ta 2021'leri yükledim. Bu kanalda da 2021'leri yükledim. Hala izlemediniz mi? Çünkü bildirim gitmediğine inanıyorum. İzlemeler böyle zorla gidiyor. Onun için Neslihan Şirin Hayat'taki sizin burcunuza özel tek tek baktım. 2021 kahve senelik kahve falınızı bir izleyin ve abone olmayı unutmayın. Burada da Neslihan Şirin Hayat'ta da bakın çıkıyor biliyorsunuz. Yani illaki enerjiler size böyle bir mesaj veriyor alttan alttan. Lütfen burada da izleyin. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Artık Instagram hesabımda da her gün her gün Instagram hesabımda bir şeyler paylaşıyorum. Kart, kart seçmece, işte o astrolojik olarak gökyüzü, hava durumu, gökyüzü, her şey. Hava durumu derken astrolojik durum tabii ki. Hava durumu meteorolojinin işi. Evet, başlıyoruz sevgili koçlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, dolunay açıyorum bunları ve tutulmanın etkisi 6 ay sürüyor. Dolunayın etkisi de 10-15 gün sonra yerini yeni bir güneş tutulması ve yeni aya bırakacak zaten. Onun videosunu henüz çekmedim, onu da çekiyorum. Ve efendim şimdi üçer kart çekiyoruz. Sevgili Koç burcu, kontrolsüz enerjilere bu 10 gün içinde dikkat et. Bir yere taşınma, gitme yapabilirsin, geziler yapabilirsin ya da işte ev taşıyabilirsin. Tadilat, tamiratı da koyabiliriz bunun içine. Ama burada dünya dünya üstüne, dünya koçların üstüne <laughs> dönüyor herhalde. Harika bir kart çıktı. Karmanın yanması ve dünya kartı, mucize bir şeylerin oluşmasını görüyorum. Ve bu 10 günün içinde bir mucize bekle bence. Diğer tabii haftalıkta ne çıktı bilmiyorum ama bu daha geneli böyle olduğu için bu 10 günde sana bir mucizeyi gösterdi. Hadi bakalım Boğa burcu. Aa, o kadar karıştırdım, dünya kartı boğalara da çıktı. Karıştırdığımı görüyorsunuz. Ve burada bir elçi geliyor sana topraklardan, senin gibi boğa, başak, oğlak bir elçi. Dünya kartı bir mutluluk, mucize, karmanın yanması diyoruz ya, hani böyle ne istiyorsan onun bir an önce tamamlanması ve çok büyük bir gücü temsil ediyor. Sevgili Boğa burcu, ben artık sana hiçbir şey demiyorum. Sen bu 10 günde, evet, yıldız yıldız üstüne yıldız sevgili boğalara Venüs yıldızın çıktı yine. Yine seni yalnız bırakmadı. Acayip bir nazar var, gelme sakın. Ama esneme geldi. <laughs> Boğalarda geldi. Yapacak bir şey yok. Yıldız yıldız üstüne toprak grubundan insanlar yine tanışabilirsin ve kendin de olabilirsin aslında bu. Ama buradaki kartlar senin de bir mucize yaşayacağını gösteriyor. Aa, hadi bakalım mucizelerden gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi geldik efendim sevgili İkizler Burcumuz. Ermiş kartımız, değnek şövalyemiz. Aa, bu da çok müthiş güzel. Şimdi Ermiş kartı bu 10 günde bir dedektifçilik oynayabilir İkizler Burcu'nun zaten görevi bu. Ve İkizler Burcu, senin burcunda bir ay tutulması oldu. Ve çok etkili alacaksın tabii ki. Değnek şövalyesi, acele etme bir şeyleri yapmakta. Bak, tutulmalar sürprizli sürprizli güzellikler olabileceği gibi sürprizli sürprizli seni olumsuzluklar da olabilir. Senin çünkü hayatını değiştireceği için böyle zorlayabilir seni. Ama sende şu anda bir durum yok. Yani bu 6 aya yayılmış bir enerji. Şu anda sen esne bakalım Neslihan, esne, ben inanamıyorum. Şu anda sen aşklar kartı, bir aşkla karşılaşabilirsin. Ve efendim toprak grubu olması muhtemel ya da hayatında var ise bir karşılaşma yaşayacaksın. Yani var ise biri de onunla bir barış, anlaşmalar, sözleşmeler, iş anlamında da aşk anlamında da bir ilerleme olacak. Evet sevgili İkizler Burcu, geldik Yengeç Burcu'na. Kontrolsüz enerjiler var sevgili İkizler'de, pardon Yengeç'te ve mücadele çıkıyor bu 10 günde ve bir yerlere gitme çıkıyor. Bir kafanızda Bir şeyleri çok kurabilirsiniz. Dikkat edin, rüyalar görebilirsiniz. Zaten ay tutulması ve dolunayda yengeçleri direkt etkiliyor. Birilerini direkt böyle bırakabilir, biçebilir. Tamamıyla nazar. Bana mı değiyor, size mi değiyor ben anlamıyorum ama hangi burca bakıyorsan bakın gerçekten ağır bir enerji var. Taşınma, tadilat yine bu kontrolsüz enerjiler ve mücadele var. Kontrolsüz enerjilerden bu 10 gün içinde kaçınmalısın. Sana taş atana ekmek atmalısın veya susmalısın sevgili yengeç. Çok sessizlikte kalmalısın diyorum ki bu 10 günü kolaylıkla atlatabilesin. Hadi bakalım 10 günlük enerjimizde bakıyoruz aslan. Masumane bir aşk, geçmişi çok düşünüyorsun, kafanda kurduğun, böyle geçmişte kalan bir aşk, bir üzüntü. Yani bu seni yeni gelecek olan aşklar ya da yenilikler seni teselli etmiyor Aslan Burcu. Bak çünkü birkaç açılımdır bakıyorum 2021'de de galiba böyle sürekli anılar çıktı sende. Güzel bir karar, bir zafer. İnanamıyorum bu arada. <laughs> İnanamıyorum bu kadar esnemeye. Bir kılıç kraliçesi, bir zafer, bir güzellik. Mantıklı bir karar verdim diye bakıyorsun ama aşkına da bir türlü unutamıyorsun. Anılar çıkıyor. Bak yıldız çıktı. Sana da bir şans, bir grup çalışmaları, acılardan sonraki kurtuluş ve yıldız yıldız üstüne yıldız gelsin aslanlara. Şanı, şöhret veya ne yapmak istiyorsanız ödüller, terfiler, yıldız çok güzel bir kart çünkü. Hadi bakalım geldik Başak Burcu'na. Ekspres gidiyoruz haftalıklarda. Tek tek gün gün baktım. Şimdi burada sevgili Başak Burcu, niye bu hafta 10 günlüklerde acaba kontrolsüz enerji herkese çıkıyor? Ama güzel zafer de var. Bak bir şeyler çabuk olmayınca sinirlenebilirsin. Sakin ol. Sakin ol, beklemede kal diyor ama sen ateşlenebilir ve çabuk olsun diye uğraşabilirsin. Bu da daha çok hani bir çuval inciri berbat etmek gibi olur. Bak burada güzel haberler, zafer kartın çıktı. Bir lider olma, lider pozisyonu, aşkta ve işte müthiş güzel zaferlerin geliyor sevgili Başak Burcu. Şimdi efendim geldik sevgili Başaklardan sonra Terazi Burcumuza. Terazi Burcu bir elçi geliyor, bir şövalye, bir haberler getiriyor sana. Ay ne kadar çok attı kartlar kendini. Ve burada biraz cimrilik görüyorsun aşkta ya da işte. Güvence çıktı ya bak, güvence istiyorsun yani. Böyle güvenmiyorum ben buna, bu bana güvence vermiyor ya da bu kişi diye düşünebilirsin. Kılıç şövalyesi burada Güzel haberler, sana güzel soğuk mantıklı kararlar verdirecek bu 10 günde ve sen bir taşınma, bir yolculuk ya da bir ayrılık yaşayabilirsin. Bak gidiyorsun kendi başını aldım gidiyorum bay biş diyebilirsin ama burada güzel de fırsatların da var bak. Güzel fırsatlar, farklı güzel yenilik ve fırsatların da geliyor. Sevgili Terazi Burcu, bu da senin için çok güzel. Evet, şimdi hemen geliyoruz bakalım. Akrep. Sevgili Akrep, iki tane geldi ve ilk defa bak bugün şeytan kartı akreplere çıktı. Kıskanılıyorsun. Tutkularına yenik düşebilirsin. Yasak aşkı anlatır ya da böyle tutkuyu anlatır. Ya da böyle ince ayrıntılı tuzakları anlatır. Bakın çok dikkat edin sevgili akrepler. Fakat tabii ki bu 10 günde sırf şeytan kartına odaklanmayalım. Bu Oğlak Burcu'ndan birini de anlatabilir. Bir kral, bir kraliçe, ikisi de sulardan. Sen kendin gibi su grubundan birisiyle tanışabilirsin. Böyle bir çekim kuvveti olabilir bu 10 günde. Aman da aman. Kupaların kraliçesi, kupaların kralı romantizm dolu bir aşkı anlatabilir. Ama aynı zamanda yolculukları ve taşınmaları da anlatabilir. Hadi bakalım romantik aşklara paradan çok, kariyerden çok aşk çıktı akrepte. Evet yay. Adalet, mahkemeyle ilgili durumlar, sana da bir kupa şövalyesi çıktı ve sessizliğine bürünecekmişsin. Hastalığa dikkat et. Bak burada yatan bir insan var yaylar. Dikkat edin. Ve adalet kartı, adaletle ilgili işlerinde çözümler olacak. Burada böyle güzel bir teklif, kupaların şövalyesi. Sana güzel bir teklif, bak adalet senden yana, ilahi adalet. Çünkü burada yanında güzel kartlar çıktı. Yani sana bir teklif var böyle bak, balıklar malıklar şanslı, kısmetli, çok güzel. Biraz hastalığa dikkat ediyoruz bu 10 günün sonunda. Yani illaki korona demiyorum hani şimdi herkes ona odaklandığı için ama oran buran ağrır ve geçici bir şey olabilir. Çünkü kartlar güzel çıktı sevgili yay ve yükselen yaylar. Haftalık videonu izlemeyi de unutma, gün gün orada da açıkladım. Hadi bakalım Oğlak Burcu. Sevgili Oğlak, der demez bir dünya kartı. Ah, bu ne yaman çelişki. Şu kulenin altına bir tane açalım ama bu ne yaman çelişki. Ya bakar mısınız? Bir yerde dünya. Mucize mucize üstüne geliyor oğlaklara. Kule bakış açında yani bu 10 günün bir orta yerinde bir şoklama kule haber. Ve öbür yanında da güneş, sağlık. Yine sağlığına da kavuşacak ve şifalanacak. Bir tane yedek açtık. İmparator, şok bir haber. Yani burada devletten gelen bir haber olabilir.
Ya da kulenin yerini açtığımız için aslında bunu tolere eden bir kart bu. Hiç de devletten kötü haber diye yorumlamayalım. Çok sağlamlık. Bu kule seni yıkamayacak. Sen yeniden hemen inşaata başlayacaksın. Oğlaklar sarsılmaz bir inançla böyle yürüyün. Çünkü burada güneş ve dünya kartı bir arada çıkarsa ben bu açılıma 10 numara 5 yıldız veririm. Ve kuleyi de görmezden gelirim. Seninle alakalı olan bir şey değil bu haber. Evet, Kova burcu. Kendin attın Kova, ne mücadeleci bir yapıdasın. Aşk, aşıklar gözüyle bakıyorsun. Aşk, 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 aşk diye gülüyorsun Kova. Bak burada bir aşıklar kartı. Bir anlaşma sözleşmeyi de anlatır ya da bir karşılaşmayı anlatır. Peki hadi diyelim ki bu aşk olmasın, sözleşme anlaşma olsun ama burada da aşıklar kartı, dörtlü değnek, düğün, nişan, bayram ve güzellikleri anlatıyor. Peki burada bir mücadeleyi anlatıyor. Bir mücadele edeceksin. Değneklerin yedilisi çıkmış ve mücadele etmeye değer mi düşün. Mücadelen çabuk çıkacak. Yeni, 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 yeniden diyeceksin ve bu 10 günün sonunda, hatta ileriki aylarda bile, bakın ben 10 günlük bakıyorum ama sanki bir uzun bakım gibi oluyor. Çok güzellikler kovaya geliyor. Düğün, nişan, bayram, terfi, ödüller gibi bir mutluluk yaşayacak. Ben inanamadım, kovalara çok harika çıktı. Balık. Sevgili balık. Evet, bir akrebe çıktı, bir de balığa çıktı bu şeytan kartı. Sevgili balık, burada kendin çıktın. Hadi bir tolere eden kart açalım mı? Yani açalım. O da ateşlerden bir elçi çıktı. Gelecek olan bir haberi gösterebilir. Şeytan ayrıntıda gizli. Tuzaklar, yalanlar, aldanmalar, aldatılmalar, yasak ilişkiler, kıskançlıklar ve Oğlak Burcu'nun kartı. Evet ama bu şeytan kartı olumsuz, hani nazar nazar diyoruz ya, olumsuz enerjilerimizi de anlatan bir kart aslında. Negatiflik olmayın, yani pozitife dönün. Koronada pozitiften korkuyoruz ama normal hayatta pozitif olun. Evet, yine bakış açınızda uzaklara gitmek, yolculuklar yapmak, belki yurt dışı çıkabilir ve burada da kupaların kralı yine taşınma tadilatı da gösteriyor. Bakın ne alaka derseniz de ben söylüyorum, gösteriyor. Balıklar var orada ve kısmetli bir alana geçeceksin. Yani bu 10 günün sonunda sanki böyle üzerine üzerine kısmetler, bereketler, paralar yağacak balık. Bak dikkat et. Benim dediğime dikkat et. Özellikle yükselen balık, ay balık, güneşi balık, hepiniz izleyin ama özellikle tabii şimdi burada bir balık burcuysan yükselen burcunu da izleyebilirsin. Ve sizleri seviyorum. Yine başka başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.